Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolusu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava bir şekilde, sınırsız bir şekilde ID kart almayı göstereceğim. Videoma geçmeden önce aşağıdan abone olup bildirim açarsanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Etkileşim için yorum ve like gerçekten çok önemli. Keşfetten beni yeni gördüysen ailemize katılmayı unutma diyorum ve videomuza geçmek istiyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce premium sandık son 2 saat sonra bitecek. Elimde birkaç tane premium sandık kalmıştı. Yedek hesap bu arada bu. Bunu hemen açmak istiyorum. Videonun şerefine belki güzel bir şeyler verebilir. Hiçbir umudum yok ama şöyle iki tane tekliyi vurduktan sonra geç dedim. Tamam. Bir tane daha tekli. Teklilerden zaten umudum yok. Umarım onunla açtığımızda bir şey çıkarabiliriz. Hazırsak yapıştırdım. Like atanların şerefine bize güzel bir hediye ver pubg Mobile. Güzel bir set ver. Hadi bakayım. Hadi. Yok ya. Vallahi. Normalde sandık biriktiririm. Video için de biriktiriyorum zaten. Bu dediğim gibi yan hesap olduğu için açmadan duramadım. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. Yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Size şöyle kanıtını göstereyim. Ben yeni aldığım ismini değiştirdim hesabım. Oyuna 8 gün giriş yapmadığınızda pubg Mobile size geri dönüş ödülü olarak ilk günden ID kartınızı veriyor. Bakın 8 günlük dönüşe tıkladığımda burada birinci günde ID kartı veriyor. Bu ID kartını 30 gün içerisinde kullanabiliyoruz. Yapmanız gereken şey çok basit. 8 gün boyunca oyuna girmeyeceksiniz. Ha derseniz ki ben oyuna girmeden duramam. Şöyle bir şey yapın arkadaşlar. Kendinize yedek bir hesap açın. Hatta bu videonun şerefine bir tane hesap çekilişi yapma aklım vardı. Hediye olarak bir tane hesap çekilişi yapıyorum. Yapmanız gerekenler yorumlara dexo PUBG kalp yazıp ID'nizi veya herhangi bir sosyal medya adresinizi bırakmanız yeterli olacaktır. Vereceğim hesabı da topluluk sekmesinde paylaşırım. Geri dönüş ödülü olarak zaten bize birçok hediye veriyor pubg Mobile. Gerek sandık olsun gerek UC indirimleri olsun. Birçok indirimlerden faydalanabiliyoruz. Ve ayrıyeten 180 UC değerinde olan ID kartımızı buradan süreli bir şekilde bedavaya alabiliyoruz. Dediğim gibi yapmanız gereken sadece 8 gün oyuna girmemek. Şuradan ID kartının bir ne kadar olduğuna bakalım. ID kartı buradan 180 UC. Yani 75 lira falan, 75 lira vermektense 8 gün girmemeyi tercih ederim. Eğer derseniz ki ben sabredemiyorum, ben 8 gün boyunca kendi ana hesabımı ara veremem, Royal Pass kasıyorum, rank kasıyorum diyen olursa şu an kartlara ya da bitiş ekrana bir tane video koyacağım. Oradan sınırsız bir şekilde istediğiniz kadar UC alabilirsiniz. O videoda sınırsız bir şekilde ID kartı alan, Royal Pass açan, UC alan arkadaşlarım da oldu. Siz de o videodan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Çok uzun tutmayacağım zaten. Bunu basit bir yöntem olarak tanıtmak istedim. UC almak veya başka bir şeyler kazanmak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onların üzerine videolardan devam edelim. Yorumlarınızı çok dikkat alıyorum ve elimden geldiği kadar her yoruma kalp bırakıp yanıt vermeye çalışıyorum. Sorularınızı bekliyorum. Dediğim gibi çekilişe katılmak istiyorsanız da dexo PUBG kalp yazıp ID'nizi veya herhangi bir sosyal medya adresinizi bırakmanız yeterli olacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Seviyorum sizleri canlar.